Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emre Şahin. Gayrimenkul danışmanıyım. Bugün çokça sorduğunuz köy evi tanıtımı için Akyeniköy'e geldik. Akyeniköy'de 540 metrekare arsa içerisinde içinde zeytin ağaçlarının bulunduğu bir tane prefabrik, yeni bir evimizin olduğu, bir de eski bir kulübemizin olduğu güzel bir köy evi tanıtacağım arkadaşlar. Doğayla iç içe. Drone görüntülerini çektim. Birazdan onu izleyeceksiniz. Ardından tekrar bir gezeceğiz. 30'a yakın zeytin ağacı var. Gerçekten çok güzel bir yer. İnsanın ömrü burada uzar arkadaşlar. Çok fazla drone görüntüsü alamadım. Martılar saldırıyor. Denize çok uzak değil. Gerçekten güzel bir yer. Alıcısını bekliyor. 325.000 TL gibi kelepir bir fiyata satılık arkadaşlar. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Tekrar merhaba arkadaşlar. Dediğim gibi köy evi tanıtacağız. Şu an biraz bakımsız duruyor. Nedeni de kimsenin yaşamaması. Ön taraf telle ayrılmış yoldan. Önümüz yol zaten. Şöyle göstereyim yolda. 540 metrekare arsa içerisinde eski bir yapı var. Yanında bir de yeni bir prefabrik var arkadaşlar. Ön tarafa böyle eşyalar konulmuş ama bunlar kalkacakmış. Öyle söyledi amcamız, sahibi. İnsanın gerçekten burada ömrü uzar arkadaşlar. Abartmıyorum. Çok güzel bir yer. Havası, doğası, suyu. Alt taraflar da telle ayrılmış.
Kırıklı'da testi var. Kemal Sunal'ın filmlerinde çatıya koyup ateş ediyorlardı. Burada yapmıyorlardır bence. Gerçekten güzel bir yer. Doğayla iç içe. 540 metrekare arsa içerisinde zeytin ağaçlarımız var. Altınkum'a çok uzak değil arkadaşlar. 17 kilometre civarında bir uzaklığımız var. Arabayla çok rahat bir şekilde hızlıca gidilip gelinebilir. Akyeniköy'ün içerisinde çokça alışveriş yapabileceğiniz marketler, bakkallar, restoranlar mevcut. Ama tabii şöyle bir elden geçse buralar, düzeltilse, yani amcamız yaşlı, uğraşamıyor. Biraz böyle oyalanabilecek, kendini genç hisseden bir kişi ilgilense çok iyi olur. Çok da temiz olur arkadaşlar. Yani bunların şu pisliklerin ortadan kalktığını düşündüğümüzde güzel bir yaşam alanı haline gelecektir. Burada bir ağaç var. Bu ağaç kökü kesmişler. Bu yeşerir mi bilmiyorum da. Böyle bir ağaç kaç senelik acaba? Kurumuş. Üstlerden kesmişler. Bence yeşillenir üstlerde. Hala yeşil yeşil var. Güzel bir muhit, güzel bir arsa arkadaşlar. Alıcısını bekliyor. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, tanıtım videomuzu izlediniz. Gerçekten çok güzel. Martılar saldırdı bu arada drone'a. İkinci günden drone'u <laughs> kaybediyorduk ama kurtardık. Çok bir çekim yapamadım yukarıdan ama çok güzel bir yer arkadaşlar. Gerçekten mükemmel bir yer. İnsanın burada ömrü uzar. Kesinlikle uzar. Sahibini bekliyor. 325.000 TL'ye 540 metrekare arsa. İçinde de köy evi, güzel bir yaşam alanı. Zeytinler var. Hatta yan taraf bakın şöyle yapmış. Yan taraf telle çevirmiş. Taş duvarla da altlarını yapmış. Mükemmel olmuş. Aynı metrekare. Çok güzel olmuş. Kesinlikle güzel bir yer.